Herkese merhabalar, ben Burcu Göçmen. YouTube'a en son burun estetiği videomla alakalı bir vlog bırakmıştım. Onun üzerine tekrardan bir video paylaşmadım. Ama o kadar çok mesaj, o kadar çok soru aldım ki bu videoyu yenilemem gerektiğini düşündüm ve tekrardan kameranın karşısına geçtim. Şimdi arkadaşlar ben burnumu yaptıralı tam on dört ay oldu. on dört ay önce burun estetiği operasyonu geçirdim. Önceki hallerimi şöyle bir yere koyarım. Benim burnum öncelikle gerçekten sıkıntılı bir burundu. Fazla eğrilik ve çok fazla yomukluk vardı, öyle söyleyeyim. Oğuz hocama buradan tekrardan sevgilerimi gönderiyorum. Ellerine kollarına sağlık, elleri dert görmesin inşallah. Yani o burnu bu hale getirebildiyse kendisine gerçekten minnettarım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi, bana yazıyorlar öncelikle. Instagram adresimden ulaşıyorlar bana. Burcu, burun ameliyatı olalı bir hafta oldu. Burnum eskisinden çok daha kötü geliyor gözüme. Çok büyük gözüküyor diye. Yani arkadaşlar burun estetiği olmadan önce illaki bu tarz vloglar ve videolar izleyip e, araştırmış olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer yapmıyorsanız da mutlaka yapın. Az çok bir, bir bilgi edinin. Hani nasıl bir süreç sizi bekliyor, hangi aşamalardan geçeceksiniz. O yüzden detaylıca bir araştırın. Bu sürece hazır mısınız? Ondan sonra burun ameliyatı estetiğine karar verin. Bu benim nacizane fikrim. Burun estetiği olduktan sonra ilk üç ay, bakın ilk üç ay bence çok önemli. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak söylüyorum. İlk üç ay gerçekten çok e, ödemli bir süreç sizi bekliyor. Yani yüzünüzde, yanaklarınızda, alnınızda, her yerinizde bir ödem oluyor. Bunu zaten doktorunuz da sizlere açıklar diye düşünüyorum. Ben o süreçte çok fazla ananas tükettim, maydanoz tükettim. Hani böyle ödem giderecek ürünler kullanmaya çalıştım. Diğer bir soruya gelirsek, herhangi bir ağrı sızı yaşadınız mı? Arkadaşlar tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben asla bir ağrı, sızı, şikayet yaşamadım. Önceki vlogumu da izlerseniz herhangi bir morarmam da olmadı. Bu doktorun eliyle alakalı diye düşünüyorum. Yani ben de öyle ciddi bir morarma, şişlik gibi bir durum yaşamadım. Gerçi doktorun ameliyat ettiği hiçbir hastada bu tarz şikayetler yaşanmıyor. Bunda doktorun elinin payı çok büyük diye düşünüyorum. Boyunca sizleri sürekli takip ediyor, soruyor. Zaten haftalık kontrollere çağırıyor. Yani bir yakından takip edip e, sizin bu süreci daha kolay atlatmanızı sağlıyor. Çok fazla buz uygulaması yaptım diyemem. Siz de buradan kandırmış olmayayım. Açıkçası ben çok fazla buz uygulaması da yapmadım. Yani çok fazla morarmadım, şişmediğim için herhalde.
Doktorum bana şöyle arnika krem yazdı. Şunu da size şöyle göstereyim. E, morarmamak için bu kremi kullandım arkadaşlar. Oğuz Hoca vermişti bana bu kremi ve gerçekten bu krem sayesinde hiç morarmadım diyebilirim. Çok hafif göz kapaklarında morarmalar oldu. Onlar da inanın birkaç gün içerisinde geçti. Tamponlar alınırken canın acıdı mı? Tamponlar alınırken hiçbir şey hissetmedim. Yani burun estetiği ameliyatı gerçekten çok zor bir ameliyat değil. Zaten siz anestezi altında olduğunuz için hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Sadece zahmetli bir süreç sizi bekliyor. Yani kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Eğilmemeniz gerekiyor. Bazı hareket yan yatmamanız gerekiyor. Zaten doktorunuz bu bilgileri size verecektir. Uzun çok fazla şişip ödem tutmaması için böyle eğilmeli, kalkmalı, yan yatmalı gibi bazı e, hareketlerden kaçınmanız gerekiyor. Bir süre düz yatmanız gerekiyor. Evliyseniz bir süre eşinizden ayrı yatmanız gerekiyor. Yani zahmetli süreç dediğim kısım da bu aslında. Süreci bilerek ameliyata girerseniz çok da zorlanmıyorsunuz. Ben bunların hepsini biliyordum, vakıftım. O yüzden çok da fazla zorlanmadım. E, burnumun son haline gelecek olursak da şöyle kamerayı biraz yakınlaştırmak istiyorum. Burnum şu an bu şekilde. Ben çok fazla kalkık, burun deliklerimin önden bakıldığı zaman gözükeceği bir burun istemedim. Hocama özellikle belirttim. Hocam burnum hiçbir şekilde ameliyat olduğu belli olmasın. Yandan şöyle göstereyim. Önden de bu şekilde duruyor. Ben diğer bir sorudan bir tanesi de Burcu nefes problemi yaşadım mı? Diğer sorulardan bir tanesi de Burcu nefes problemi yaşadım mı? Nefes problemi ilk zamanlarda tabii ki de yaşarsınız arkadaşlar. Bakın burun ameliyatını genellikle yeni olan ilk bir haftalık süreçte olan insanlar bana çok yazıyor. Çünkü paniğe kapılıyorsunuz. İşte nefes alamıyorum, eyvah alamayacak mıyım diye. Arkadaşlar burnunuzun içinde ister istemez bir işlem yapıldı. Ve e, burnunuzun içi yara, yara olduğundan dolayı içindeki etler şiş. O yüzden nefes alamıyorsunuz. Yani ben bir doktor değilim. Kendi doktorumun bana verdiği bilgileri paylaşıyorum bu arada sizlerle. Asla yanlış anlaşılmak da istemem. Yani ben de aynı süreçten geçtim. Aynı paniğe ben de kapıldım. İşte eyvah nefes alamıyorum. Acaba hiç almayacak mıyım? Bu süreç böyle mi devam edecek diye. Ama inanın sadece sabır. Sabır çok önemli. Biraz sabrederseniz tüm sürecin yavaş yavaş hafifleyeceğini, artık daha konforlu nefes alabileceğinizi göreceksiniz. Panik yapmayın. Biraz sabredin. Takıldığınız noktalarda doktorunuza sorun. Ben de ilk üç ay gerçekten nefes alamadım. Hatta dedim ki kendi kendime sanırım e, ters giden bir şeyler var ve bu böyle ilerleyecek. Ama değil arkadaşlar. İlk üç ay e, için burnunuzun içindeki etler ödemli olduğu için nefes sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz. Ama sonrasında Ödem geçtikçe, burun etlerinizin ödemi geçtikçe daha rahat nefes alıyor olacaksınız. O konuda da içiniz rahat olsun. İnanın aynı yollardan ben de geçtim. Bir de deri çok önemli arkadaşlar iyileşme sürecinde. Herkesin cilt yapısı farklı. Yani e, benimle kendinizi bir kıyaslamayın mesela. Çünkü benim cilt e, yapımla benim derimle sizin deriniz çok farklı. O yüzden iyileşme süreci, süresi de farklı olacaktır. Ben mesela e, benim mesela burnumun tam olarak bu şekli alması gerçekten bir seneyi buldu. E, aydan aya burnunuzun şekil değiştirdiğini siz de gözünüzle fark edeceksiniz zaten.
Yok, sana göstermeyeceğim. <laughs> Evet, hazır mısın?
Attın mı makyaj?
Sen şimdi çek videoyu. Nasıl olsa sen çekiyorsun.
Aynen.
Biz Burcu'dan alıp şey yapacağız.
Tamam.
Yayınlayacağız. Burcu hazır mısın? Dur ben karşıya geçeyim.
Ay hazırım. Çok heyecanlandım.
Ben de papaz gibi çık. Aynaya bakma sen, aynaya bakma.
Çok heyecanlandım. Verin o aynayı bana.
Şimdi Burcu ilk yandan bakıyorsun bu hafta. Yandan kavisini ve önüne. Önden de bakabilirsin. O önden hani o kabarık görüntüler falan hepsini aldık. Hazır mıyız?
Hazırım.
Gel şöyle yanına. Üç, iki, <laughs> bir. Al bakalım.
Şunu da bana çok soran oluyor. İşte Burcu burnumun ucu top gibi kaldı. Sizin de öyle mi? E, bu geçecek mi acaba? Çok korkuyorum diye. Burun ucuyla çok fazla oynanıyor arkadaşlar. İşte kaldırma işlemi yapılıyor, kanatlar daralıyor vesaire derken en çok bur yani en çok hangi bölgeyle uğraşıldıysa orası daha çok ödem topluyor. Orası da geçecektir. Yani yine söylediğim yere aynı yola çıkacağız. Ödem ve ödemin geçmesi için sabretmeniz gerekiyor. Ben bu süreçte dediğim gibi hocamın söylediklerine çok fazla uymaya çalıştım. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım, şu an burun estetiği yaptırmak istiyorsanız belki de bu videoyu izliyorsunuz. Ya da burun estetiği yaptırdınız ve e, aklınızda yolunda gitmeyen bir şeyler var. Onlara cevap bulmak için bu videoyu izliyorsunuz. Sadece içinizi ve kalbinizi ferah tutun. Biraz sabır ve zaman. Bu söylediklerimin hepsi doktordan doktora değişiyor. Ben çok güzel bir süreç geçirdim Oğuz Hoca'nın sayesinde. O yüzden bu kadar özgüvenli ve mutluyum. E, tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. E, doğru doktor seçimi yapmayıp talihsizlikler yaşayanlar çok oluyor arkadaşlar. Bu burun gerçekten yüzümüzün odak noktası. Lütfen çok iyi düşünün, çok iyi karar verin. Her doktora kendinizi emanet etmeyin. Çünkü ha deyince düzeltilebilecek bir şey değil. Toparlayacak olursak en zorlu süreç aslında doktor seçimi. Doktorunuzu iyi seçerseniz, gözünüz kapalı doktorunuza güvenebiliyorsanız içinizi ferah tutun ve bundan sonraki süreçte sizler de elinizden geleni yapmaya devam edin. Benim doktorum gerçekten mükemmel ve muazzam bir doktordu. Hem kendi enerjisi olsun, Ee, hem verdiği güven olsun bambaşka bir insan. Ben de sizler gibi inanın sekiz dokuz doktor gezdim. Ta ki Oğuz Hoca ile tanışana kadar kendisiyle karşı karşıya geldiğimde tamam dedim. Hem kendisinden o güveni, enerjiyi aldım, hem de yaptığı işleri gördüm, e, referansları gördüm. İçim tamamen rahat ve ferah bir şekilde o ameliyata girdim. Hiçbir şüphem ve kuşkum yoktu acaba ne olacak diye. O yüzden belki de bu kadar bu süreci rahat geçirdim diye düşünüyorum. Doktorumun sayfasını sizlerle açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Açıklama kısmından kendisinin Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular olursa Instagram adresimi de aşağıya bırakacağım. Instagram, Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Böyle tekrardan bir burun ameliyatı ile alakalı güncelleme videosu yapmak istedim. Çünkü burnumun son halini de çok merak edenler oluyordu. Bir önceki vlogum bir sene önce çekilmişti ve burun ameliyatından bir ay sonraki haliydi. O halini bile çok beğenmişti herkes. Aradan bir sene geçti. O yüzden bu burnu tekrardan sizlere gösterip böyle bir vlog çekmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.